Selam gençler, ben Mehmet Burak. Bugün sizlerle birlikte Craftrise'da Skywars oynayacağız. Yanımda Süleyman var ve Süleyman da videoda olacak. Hoş geldin Süleyman.
Hoş bulduk kanka.
Hemen birinci maça geçelim. Evet gençler, ilk oyunla karşınızdayız.
Hayat. Oğlum bir chest'ten sadece şey mi çıkar ya? Beni satmasan.
Tamam, bekliyorum bekliyorum, gel. Ne yapıyor lan o, arkadaşını yaktı lan.
Geldim.
Arkadan geldi, iki kişi geldi, iki kişi geldi.
Troll.
Lan setsiz ne yapıyorsun ya?
Biri kaçtı da. Şunlar ne yapıyor oğlum?
Sal sal, al elmas kılıç attım arkana.
Eyvah.
<clears throat> Kaçmamış oğlum, ortaya gitti adam.
Biliyorum.
Kestim. Bunda da olta yok.
Buranın yine boşluk olduğunu unuttum ya. Kanka.
Hala olta yok.
Arkada adam var. Neyse.
Dur dur, set giyeceğim.
Boş ver onu. Oltaya ihtiyacın var mı? Vereyim.
Var var. Yok yok, varmış lan, varmış varmış.
Tamam. Şunu yolla.
Göğüslük var mı?
Göğüslük. Şuraya attım. Bir envanter düzen yapayım da. Şunları şöyle yolla.
Tamam, adam gelmiş.
Tamam. Adam var. Ya yakma ya.
Ya yaktı ya, yaktı ya.
Sen geri çık. Dur çekil.
Biftek var elinde, apple yok. Arkandan başka bir daha geldi.
Oy adam reddim dibini vurdu da. Hayırdır?
Kes, ölmedi ya.
Ben bu adama targetlandım, dur abi. Gitme oradan.
2v1 de atamazsın.
Abi. Adama bak, cinsetli dikti ya. Kanka şurada bir tane daha adam var, söyleyeyim de.
Öldüm ya.
Geldim.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Al şunu, al şunu da. Öf. Adama bak ya.
Lan apple attım, lan apple attım. Apple sana geldi. Ya o kadar çöpün arasına da atmayaydın ya.
Adam varmış. Tamam alırım ben bunu. Oo. Oo. Düşüyorduk. Abi herkes neden cinsetli dikiyor buraya? Bu ne?
Lan sen misin oğlum?
Abi.
Sana rekt atmaya çalışıyorum. Sal sal.
Burada burada. Düş artık ya. Üf, geldi geldi. Abi.
Sen onu alırsın diye salıyorum sana.
Öl bir zahmet. Öldü sonunda.
Nihayet. Kanka şu adama ikili şey yapmamız lazım. Sen bir yerden gel, ben bir yerden geleyim ortaya.
Tamam. Sen adam şey yap kanka.
Adam bana bakıyor şu anda. Adam bana bakıyor şu anda.
Tamam. Sen adamı oyala, ben şuradan gireceğim.
Tamam girdim ben. Sana geldi. Hadi be, yürü yürü.
Geldim. Aldık bu oyunu ya. İşte
Evet, mükemmel maçtı.
<laughs> harika maçtı.
Hemen ikinci maça geçelim. Adamlar orada karı kızı yavşıyor. Biz de burada ekmeğimizin peşindeyiz. <laughs> Evet gençler, üçüncü oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah. Aga bak bu sefer arkadaki chest'e gideceğim. Ve yine oldu.
Aga sen niye baktın oraya?
Peki abi.
Oradan çıkacak.
Şey yok bende.
Garantisini veriyorum, çıkacak.
Çıkmadı da. Blok yok lan bende.
Nasıl yok?
Önümdeki bloğu aldın.
Ciddi misin? Abi adam aldı gidiyor ya. Hop.
Geldim ortaya.
Zeki seni.
Arkandayım yine.
Tamam. Abi şu ortayı bir sömürelim de. El bizde ha.
Aynen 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 aynen.
Olta da çıktı. Set de çıktı.
Bana set lazım bu arada. Olta da lazım.
Adam var. Şunu sıkıştırayım şu köşeye.
Nerede?
Ha, sıkıştırdım valla. Tam istediğim şey oldu. Tamam.
Başka biri daha var.
Geldim. Diğeri setsiz. Şu bende, o sende.
Benim attığım seti giydi.
O bende.
Dur lan dur lan dur, bir tane daha var.
Yaktı beni ya. Aldım mı ama? Alamadım. Diğeri geldi.
Ne yapıyor oğlum bu orada?
Şu Gapple'dayım. Tamam.
Aga ne yaptın? <laughs> Aga ne yaptın sen orada?
Ne yap?
Geldim geldim. Olta var mı?
Yok <laughs> yandı lan. Dur aldım o zaman.
Arkandayım. Bunda olta var mıydı?
Reis yapma ama şöyle şeyler.
Ki atma aşağı atma aşağı atma. Ver ne olur olta ver.
Tamam.
Vallahi var.
Şurada var. Yanıyor. Aha o da öldü.
Vallahi var var.
<laughs> Abi.
Tamam full set de oldu.
Set lazım mı sana?
Yok yok.
Tamam.
Full set de oldu.
Son 5 kişi. Pardon 4. O pardon 3.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Bir timsiz.
Bir karar ver lan.
<laughs>
Burada ya. Baksana şuna. Adam atladı, örümcek ağına tutundu. <laughs> Adamın çektiği işkenceyi anlatsam anlamazsın.
Aga be.
Lan ne yapıyorsunuz lan tek adama? Lan adama işkence mi ediyorsunuz lan? Lan ne yapıyorsun lan tek adama? Tek adama ne yapıyorlar?
Lan. Suya tuttu. Aga be garibim.
Adama havada vurdum. <laughs> Havada vurdum adama. <laughs> Evet, mükemmel bir oyundu.
<laughs> Evet arkadaşlar, dördüncü parta geçelim.
Hemen bir sonraki oyuna geçelim.
Tamam mı?
Evet gençler, bir sonraki oyuna karşınızdayız. Aga zor ya.
Hadi kanka.
Zor, olta vermiyor.
Alacağız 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 alacağız.
Israrla bak gene aynı chest'i açtık da ısrarla olta vermiyor.
Oğlum beynim yandı bir. Geldi lan. Ateş topu attı adam. Dur şuradaydı değil mi chest? Oğlum oyunu unutmuşum iyice ya.
Al sen al, direkt ortaya gel. Ortayla arasında boşluk yoktu diye hatırlıyorum aynen.
Yok yok. Aga o değil. Elim ayağım bir titredi, bir şeyler oldu. Şurada adam var ya. Ne yapıyorlar lan burada?
Lan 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 lan, sıkıntınız ne lan? Öl artık, öl artık, öl artık.
Vay reis. Lan adam. <laughs> Ya.
Olta.
İyi dost hep değil lan.
Olta yok. Var mı olta?
Hiçbir şey çıkmamış ya.
Lan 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 lan, ortadan çıktı adam, ortadan adam çıktı. Oğlum nereden çıktı lan? Yırtık da ondan çıkar gibi oğlum.
Ananı satayım, ananı satayım.
Geldim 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 geldim.
Kaçıyorum kaçıyorum, gelme, kaçıyorum. Kaçtım. Gel sen.
Aga biri arkanda ısrarla, biri arkanda ısrarla, kestik onu. 3 canı, 2 can.
Lan o sen misin? Ha, pardon.
Tamam kestim bunu.
Helal.
Dur, oltası vardı.
Olta versene varsa.
Yok kanka, fazla bir tane var.
Tamam. Böyle olmadı yalnız, ben oynayamadım. Şunu almışlar ya. Bunu da almışlar. Oğlum bu ne? Ha şunu al.
Gel gel gel, burada adam var, burada adam var.
Tamam. Bir tane chest buldum en azından aldım. Da ondan da bende olan eşyalar çıktı. Arkada adam geliyor yalnız, söyleyeyim de. Bunu çabuk öldür şöyle.
Tamam tamam, onu at aşağı. Tamam gel. Arkadan ikili geliyor.
Adam geliyor. Adam geliyor yalnız, söyleyeyim.
İki kişi geldi lan, arkada iki kişi geldi.
Oğlum ben bunu alırım ya. Aa bu geçen el bana targetlanan adam. Bak yine koyulmuyor blok ya. No.
Tamam düştü o. Ama arka dolu işte, arkaya ne yapacağız şimdi?
Yarra yedik. Bence bunlar kitler bir.
Onların da arkasından geldi.
Ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Gel gel kaç kaç, ortaya kaç, ortaya kaç, ortaya.
Lan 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 lan, sıkıntınız ne lan sizin? Tamam öldü öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
Neyse daldım. Helal lan sana. Oğlum helal sana lan.
<laughs>
3 kill almışım, iyi.
İyi, güzel oyundu, güzel.
Evet abi, sonraki parta geçelim ya.
Hemen bir sonraki oyuna geçelim. Evet gençler, son oyuna karşınızdayız.
Hadi.
Aga inşallah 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 inşallah.
Son oyundur kesin. Kesin son oyun kesin. <laughs> Olta çıktı. Başka hiçbir şey çıkmadı abi.
Şöyle öyle arşa çıkınca ne oluyor aga?
Bak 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 sen bak oğlum. Oha.
Bence de düş artık.
<laughs>
Gel gel, adamlar bizden hızlı oğlum, nasıl lan?
Bir şey diyeyim mi? Bu partı kazanmasam bile ben bu partı atacağım ya. Harbi diyorum atacağım.
Lan sallan adamı, adamı sallan, adamı sal, adamı sal. Şş, sen niye kilimi çalıyorsun? Sen niye kilimi çalıyorsun?
Kanka ben var ya kazanmasam bile bu partı atacağım ya.
Öldüm.
Dur şu adamı alayım ben. Ama iki kişiler ya boş. Heh gel teke tek kaldık seninle gel. Düş aşağı sen.
Sülo gel lan, gel lan. Arkamdan adam kovalıyor. Ortada da adam var. Burada da adam var.
Kovalayamaz abi ne iş abi.
Burada da adam var. Düş düş düş. Vallahi düştü. Dur, olta vardı elimde. Tamam.
Lan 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 ölüyoruz lan. Hop. Aga ben şöyle bir arşa yükseleyim.
Geliyorum oraya.
Arşa Siktir git.
Geldim aga, geldim aga, aga geldim.
Aa yarım kalp yarım kalp.
3 can, 3 can, 3 can. Dur şunu kovalayacağım.
Yarım kalp yarım kalp.
Buga girdim yine.
Kanka. İki can.
Kestim birisini.
Helalsin. Abi.
Tamam, Apple dedim. Apple atabilirim.
Çabuk atsan iyi olur.
Gel.
Anasını satayım. Ver.
Attım. Dur dur dur.
Ölüyordum.
Adamlar geliyor. Düş ona.
Nerede?
Bir kişiymiş de düşmedi ya.
Atlasam ne olur?
Atlama atlama atlama, riske atma.
Tamam.
Gel anında sağlık basayım.
Ver abi. Tut şunun ucunu düşelim.
Tam sal ya, sal. Ortada adam var. İki kişi herhalde. Tek kişi bu da.
Şu adam bir piklese ya. Aha pikliyor. Gel ben şimdi senin içinden geçemem mi? Hı.
Peki abi.
Abi şu olta bug'ından nefret ediyorum.
O neydi?
Adam arşa çıktı al işte.
Uf, aşağı atlıyordum lan arkasından. Geldim geldim. Son bir kişi, bir kişi. O da o. O da o. Alırsın. Alırsın. Helal be. Evet gençler, bu videomuz da bu kadardı. Açıklama kısmındaki Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklama kısmında Discord sunucumuz da olacak. Şu anda 100 kişi falanız. Güzel muhabbet dönüyor. Oraya da gelmeyi unutmayın. Kartlarda da Süleyman'ın kanalı var. Abone olursanız memnun olurum. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.